Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle birlikte C Sharp yazılım dilinde ondalıklı değerler hakkında daha fazla bilgi sahibi olacağız. Bildiğiniz gibi önceki derslerimizde aritmetik operatörlerin ne olduğunu ve operatör kavramının bizler için neyi temsil ettiğini öğrenmiştik. Şimdi ise double değişkenlerimiz üzerine daha fazla yoğunlaşmamız gerekiyor. Bu da bizim ekstra ikinci dersimiz olacak sevgili arkadaşım. Bakın, normal şartlarda eğer ondalıklı bir değer tanımlamak istiyorsak bizler hangi değişken tipinden yararlanmamız gerekiyordu? Float veya double'dı değil mi? Kolay olması açısından ben geliyorum ve burada double değişken tipinde bir değişken oluşturuyorum. İsmini ise örneğin kullanıcının iki farklı sınav puanı olsun ve bu puanın ortalamasını alabilen bir örnek gerçekleştirelim sizlerle birlikte. Buraya sınav bir dedim. Virgülümü koyuyorum. Ayırmak için virgül kullanıyoruz bildiğiniz gibi. Buraya sınav iki diyorum ve virgülümü koyup bir de ortalama isminde görmüş olduğunuz gibi üç farklı değişken oluşturacağım. Devamında ise sınav bir değişkenimi çağıracağım ve buna da örneğin elli bir nokta seksen beş gibi bir değer atayacağım arkadaşlar. Devamında ise yeni bir tane satırıma geçeceğim ve sınav iki değişkenimi çağırıp buna da örneğin altmış sekiz nokta yetmiş beş gibi bir değer atacağım. Tabii ki bir sınav notu elli bir nokta seksen beş olmaz, altmış sekiz nokta yetmiş beş de olmaz. Ancak bu noktada ben sizlere mantığı kavratmak istediğim için bu şekilde bir sınav puanlarını oluşturmak istedim. Devamında ise ne yapmamız lazım? Eğer sınav notlarının ortalamasını almak istiyorsak ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Öncelikle bütün sınavların puanlarını toplayacağız. Daha sonra ise topladığımız değerden de toplam kaç adet sınava girilmişse o değere de bölme işlemi gerçekleştireceğiz değil mi? Yani benim burada iki farklı sınavım var. Ben bu sebeple geleceğim, sınav bir ile sınav ikiyi toplayacağım ve ortalama olarak da bu iki değeri ikiye böleceğim arkadaşlar. Bu sebepten dolayı bakın ben ortalama değişkenimi çağırdım, eşittirimi koydum. Elbette bildiğiniz gibi matematikte bir işlem önceliği bulunuyor arkadaşlar. Biz burada öncelikle iki sınav değerini toplayacağımız için geleceğiz, parantezlerimizi açacağız ve burada sınav bir artı sınav iki diyeceğiz arkadaşlar. Peki neden parantez açıp da bu şekilde bir işlem yaptık? Değerli arkadaşlar, eğer biz burada parantezlerimizi oluşturmasaydık ve sınav bir artı sınav iki bölü iki deseydik arkadaşlar, burada şu şekilde bir işlem yapardı. Sınav biri ikiye bölmezdi. Sınav ikiyi ikiye bölerdi ve sınav bir ile toplardı. Bu sebepten dolayı matematikteki işlem önceliğinden de yola çıkarak benim burada parantezlerimi oluşturmam gerekiyor. Ve tabii ki noktalı virgülümüzü de eklemeyi unutmayalım. Devamında ise ne yapacağız? Geleceğiz ve ortalama değerini çıktı alacağız sevgili arkadaşlar. Bu sebeple console nokta writeLine metodumuzu çağıralım. Devamında ise parantezlerimi açıyorum ve burada çift tırnaklarımı açıp geleceğim ve öğrencinin Sınav not ortalaması diyeceğim. İki nokta üst üste mi koydum? Süslü parantezlerimi açıp kapatıyorum ve devamında ise burada sıfır değerini giriyorum. Çünkü bildiğiniz gibi süslü parantezlerle bir değişken görüntülemek istediğimizde başlangıç değeri sıfırı temsil eder. Devamında ise çift tırnaklarımızdan çıkalım, virgülümüzü koyalım ve ortalamamızı da tanımlayalım. Bakın yapmamız gereken işlemler buraya kadardı. Ekstra olarak da console nokta read metodumuzu da çağıralım ki arkadaşlar. Böylelikle de ne olmuş olacak? Konsol ekranımız biz klavyeden enter tuşuna basana kadar da ekranımızda kalmış olacak. Bakın şimdi kodumu çalıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi öğrencinin sınav not ortalaması altmış nokta üç şeklinde, altmış virgül üç şeklinde bizlere sunulmuş oldu. Peki hocam burada bizlere ekstra olarak hangi bir bilgiyi vermek istiyorsun? Değerli arkadaşlar, normal şartlarda bizler ondalıklı bir değer tanımlamak istediğimizde kodlarımızda geliyorduk ve ondalık noktamızı belirtiyorduk değil mi? Yani nokta koyuyorduk, noktadan sonra da ondalık değerini belirtiyorduk. Ancak komut ekranımızda bizler klavye ile birlikte bir ondalıklı değer girmek istediğimizde noktadan yararlanmıyoruz. Peki neden noktadan yararlanmıyoruz? Bildiğiniz gibi bir milyon değerini düşünelim arkadaşlar. bir, üç, sıfır, üç, sıfır değil mi? Yazılımda bizler eğer noktayla bu bir milyonu tanımlamak istediğimiz zaman arkadaşlar burada geliyorduk ve bir nokta üç sıfır üç sıfır, yani bu da bir milyondur arkadaşlar. Bu da bir milyondur değil mi? Bu sebepten dolayı bizim komut ekranımızda nokta kullandığımızda geliyor ve bu şekilde bir milyonmuş gibi bunu algılıyor. Neden bir milyonmuş gibi algılıyor? Çünkü aslında bu yazılım dilini oluşturanlar bu şekilde bir karar almışlar arkadaşlar. E peki hocam ben ondalıklı bir değeri nasıl tanımlayabilirim? Eğer ondalıklı değeri tanımlamak istiyorsak da komut ekranımızda klavye verisi girerken yapmamız gereken işlem altmış dokuz nokta seksen beş değil de altmış dokuz nokta yetmiş beş değil de altmış dokuz virgül yetmiş beş olmalı arkadaşlar. Bu şekilde tanımladığımızda ise bu değerin ondalıklı bir değer olduğu otomatik bir şekilde anlaşılmaktadır. Peki hocam bir örnek geliştir. Haydi gelin şimdi sizlerle birlikte bir örnek geliştirelim arkadaşlar. Şimdi ben geleceğim buradaki sınav bir değişkenimle sınav iki değişkenimi yorum içerisine alacağım. Devamında ise bu noktada geleceğim ve sınav bir değişkenimi çağıracağım arkadaşlar ve eşittirimi koyacağım. Bildiğiniz gibi eğer bizler komut ekranımızda bir girdi fonksiyonu yardımıyla klavyemiz üzerinden veri girerken ve bunları bir değişkene atarken aslında otomatik bir şekilde bu değerler string olarak dönüştürülüyordu değil mi? Ancak biz burada double tipinde, yani bir ondalık değer tipinde bir değer girmek istediğimiz için de yine dönüşüm işlemini gerçekleştirmemiz gerekiyor. Peki bu dönüşüm işlemini benim nasıl gerçekleştirmem gerekti? Bildiğiniz gibi integer değerlerde to int yapısından yararlanırken aslında double değerlerde de benim to double yapısından yararlanmam gerekiyor. Convert'ün içerisindeki metotlarımdan yararlanarak tabii ki. Bu sebepten dolayı öncelikle geleceğiz ve buraya convert sınıfımızı çağıracağız arkadaşlar. Noktamızı koyacağız. Daha sonra ise to double dememiz gerekli. Çünkü double tip dönüşümü gerçekleştireceğiz bu noktada. Parantezlerimizi açacağız ve burada gelip diyeceğiz ki arkadaşlar Console nokta readline ve gelip parantezimizi açıp kapatmamız yeterli olacaktır. Aynı işlemi sınav iki için de gerçekleştirmem gerekli. Ben burada geliyorum, sınav iki diyorum. Eşittirimi koyuyorum. Aynı şekilde convert sınıfımı çağırıp burada da gelip yine double tip dönüşüm işlemini gerçekleştireceğim. Parantezimi açıyorum ve buraya da gelip console nokta readline metodumu tanımlıyorum arkadaşlar. Bakın gelip bu şekilde kodumuzu çalıştırmak istediğimizde şu anda program benden bir değer istiyor. Mesela ben geldim bir milyon gibi bir değer tanımlamak istedim. Hatta şöyle yapalım, bakın bir nokta sıfır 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 diyelim. Enter'ımıza basalım. İkinci değerimiz ise mesela elli iki olsun. Bakın bu şekilde bir işlem yaptığımız zaman bunu beş yüz yirmi altı olarak vermiş oldu. Yani buradaki bir nokta sıfır sıfırı bir tam binde sıfır değil de bin olarak algılamış oldu. Bu sebepten dolayı ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Tekrardan çalıştıracağız. Ondalıklı bir değer tanımlarken ilk olarak tam değeri gireceğiz. Devamında ise bir tane virgülü tanımlayacağız ve ondalık değerimizi belirleyeceğiz. Ben buraya doksan beş dedim. Devamında ise mesela seksen altı diyelim ve enter'ımıza basalım. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir işlem yaptığımız zaman öğrencinin sınav not ortalamasını seksen beş virgül dokuz yüz yetmiş beş olarak bizlere ondalıklı bir değer olarak sunmuş oldu. Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizde ise sizlerle birlikte double veri tipleri hakkında daha fazla bilgi sahibi olmuş olduk. Onun haricinde ise komut satırında girmiş olduğumuz ondalıklı değerleri nasıl tanımlayabileceğimizi de sizlerle birlikte öğrenmiş olduk. Ve tabii ki girmiş olduğumuz girdi değerleri double tipinde bir değer olduğu için double tip dönüşüm fonksiyonunu da sizlerle birlikte öğrendik. Haydi şimdi diğer derslerimize devam edelim ve C Sharp yazılım dilini daha iyi bir şekilde öğrenelim.